Değerli arkadaşlar, şu anda gelişmeleri takip ediyoruz. Bu gelişmeleri tabii takip ederken Afganistan politikalarını yakından bildiğimiz ülkelerle müzakere halindeyiz. Başta tabii Dışişleri Bakanlığımızın bu ülkelerle olan görüşmeleri. Yarın örneğin NATO'nun öyle bir toplantısı var. Ve Dışişleri Bakanlığımızın orada görüşmeleri olacak. Aynı şekilde tabii Taliban'la görüşmeler noktasında da hatta şahsıma bu konu sorulduğunda yine söyledim. Biz gerekirse Taliban'la da görüşmeler yapabiliriz. Buna kapalı değiliz. Ortada bir vaka var, bir gerçek var. Ve bu konuyla ilgili de kapı çalındığında kapımızı açar, görüşmelerimizi de yaparız. Ve Afganistan halkı bizim Müslüman kardeşlerimizdir. Ve biz onlara kapıyı kapatacak halde değiliz. Ve bizim birçok girişimcimiz, yatırımcımız şu anda Afganistan'da yatırımlar yapıyorlar. Biz onları da bırakamayız. Nitekim bu süreç içerisinde biliyorsunuz bunları gerek Kabil Askeri Havalimanı'ndan İslamabad, İslamabad'dan ise kendi ülkemize çekmek suretiyle şu anda ülkemize getirdik. Getirmeye de devam ediyoruz. Ya ondan hiç şüpheniz olmasın. Yani aynen Bay Kemal sıfatıyla yalancı Kemal'dir. Akşam bir başka, sabah bir başka. Yani hiçbir zaman onun dürüstlüğünü zaten yaşamadık. Yani her olayda, her hadisede yalanlarıyla temayüz etmiş olan bir zattır. Aynen bu olayda da yine işte Amerikan Büyükelçiliği yalanlamıştır. Amerika yalanlamıştır. Ama bunlar yine hala bunun üzerinden yürümeye devam ediyorlar. Bu sadece orada değil arkadaşlar ya. Bunları siz medya mensupları olarak görüyorsunuz. Yani Karadeniz'deki sel afetinde, öbür tarafta Antalya, Muğla, bütün bu bölgelerdeki yangın afetlerinde, aynı şekilde yine son dönemde yani Bartın, Kastamonu, Sinop bu bölgelerdeki sel afetlerinde yaptıkları her şey yalan. Dürüst bir davranışları yok. Ve yanlarında zaten yalan makinaları var. O yalan makinaları gayet iyi çalışıyor. Yalan üstüne yalan, yalan üstüne yalan. Ya bu ülkede bir felaket yaşıyoruz. Bütün bu felaketlerde dayanışma yok, yalan var. Dürüst olun.
Milleti yalanla bir yerlere taşıyacağınızı zannetmeyin. Taşıyamayacaksınız. Ve bu millet sizi yerleştirmesi gereken yere yerleştirdi. Böyle bir felaketin olduğu dönemde siz bu ülkeyi yönetenlerin yanında yer almanız lazım. Yani ne Doğu Karadeniz'de bunu yapabildiler, ne yangın afetlerinde bunu yapabildiler, ne de Batı Karadeniz'de bunu yapabildiler. Yok. Çünkü bunların meşrebi de mizacı da yalan. Yalan üstlerine bunların bir akışı var, bir gidişi var. Ama benim milletim zamanı geldiğinde bu muhalefete gereken dersi en güzel şekliyle sandıkta verecektir. Çünkü bu ülke, bu millet yalanla bağlaşık, bağdaşık değildir. Çünkü bu millet dürüst bir millettir ve dürüstlerle bugüne kadar gelmiştir. Bundan sonra da dürüst yönetimlerle yoluna devam edecektir. Peki, teşekkür ediyorum arkadaşlar.